Osmangazi'de mevcut 350 okulumuza bir şekilde boya, badana onların talepleri doğrultusunda destekleri yaptık. Bununla birlikte bizler Osmangazi'de Milli Eğitim Müdürlüğü, Kaymakamlık'la birlikte bu pandemiden dolayı tablet ihtiyacını karşılıyoruz. Öğrencilerimizin internet erişimini sağlayacakları 5 farklı noktada EBA merkezlerini açtık. Yine Osmangazi'de 7200 öğrencimize çanta, okul malzemesi, kitap, kırtasiye onlara gönderdik ve bu desteklerimiz devam ediyor. Bizlerin bu faaliyetlerini gören Şırnak'tan Bursalı Burcu öğretmenimiz bana ulaşarak bizzat dedi ki buradaki öğrencilerimizin de bu tür desteğe ihtiyacı var. Biz de hemen onun çağrısına cevap veriyoruz. Buradan çantalarımızı, kırtasiye malzemelerimizi, kitaplarımızı Şırnak'a gönderiyoruz. Hayırlı olsun diyoruz. Osmangazi eğitimde de bir marka.